Yapıyor mu Hasan? Hasan.
Hasan abi gel, sen de gel.
Sen de mi sulayacaksın? Al, al sen sula, sen.
Bu tarafa otursun.
Patlama günü kahvaltı yaptı, gitti dedi, anne ben sana Anneler Günü hediye alacağım. Dedim oğlum sen zahmet yapma. Yok anne dedi, ben seni çok severim. Ben de dedim oğlum ben de çok severim İbo. Gitti. Öğlene kadar hemen hemen bakmadı. Arkadaşı geldi, arkadaşı beraber gitmişti. Geldi dedi amca, teyze patlama oldu. İbo'yla konuşuyordum, İbo'nun sesi kalmadı. Bence patlamada İbo gitti. Yok ya deme, ben düştüm. Babası düştü. Sonra açtılar televizyonu, Reyhanlı yanıyor, şehir yanıyor. Biz bize vurmaya başladık, bağırmaya başladık. Herkes gitti aramaya. 2 gün aradık, bir yer bırakmadık. Abisi Kıbrıs'tan geldi, aradı. Abiler de İstanbul'dan geldi, aradı ama bulamadı. Her yer aradık, bulamadık. 2 gün kaldık, yatmadık. Gece gündüz ağlıyor, İbo yok. Bakmadık, ikinci gün Reyhanlı'da şeyin içine su geçiyor ya, kapak, kapak atılmış, onlar hızlı vurunca deprem o şeye geçmiş. Hızlı vurunca patlama oraya geçmiş. Üç tane de Reyhanlılar var beraber. Bir adam gelmiş demiş kimse bu şeye düşmesin.
Kapağını kapatmış. O gün de yağmur yağdı. Benim İbo boğuldu. Yağmur yağınca sonra bir tane Reyhanlı'dan avrat bu demiş benim kardeşim ne yine ben şüphe alıyorum bu şeyden. Ben kapağı açtıracağım. Polis demiş yok demiş açtıracağım. Avrat açmış. İlk açınca bizim İbo böyle kapağı tutmuş çıkıcı. Çıkamıyor kapalı ya. Bir de su yağmur olunca boğuldular. Ondan sonra buluklar kendileri hastaneye götürdüler, şeydikler, getirdiler. Hükümet Allah razı olsun getirdiler cenazeyi. İşte gömdük ama Allah kimsenin başına getirmesin. Çok zor bir şey. Bu anneler günü benim oğlum vefat oldu. Nasıl kıymeti yok? Benim gitti hediye alıcı vefat oldu. Benim en acı günüm. Nasıl? Çok acı günüm. Allah rahmet eylesin, yerleri cennet olsun, yapacak bir şey yok. Onun için de devletten Allah razı olsun her birisini yakalayınca inşallah devlet hep cennete gider. Yüreğimiz soğuk olur, yüreğimiz ateş gibiydi, soğur, sevinirik. İnşallah bir kişi kalmaz, hepsini yakalarlar inşallah. Devlete güvendiğimiz var inşallah. Allah başımdan eksik etmesin devleti. Kurbanım sana, habibim, kurbanım sana. İbo bir hayali evlenmek istiyordu. Babası da bir Suriyeli kız bulmam oğlum. Everecek sana. Kendinin küçük kardeşi, yani kendinin küçüğü dedi ikisi bir düğün yapar. Ha, fazla masraf olmasın. Bir ay kaldı. Babası gitti cazları tuttu Reyhanlı'dan, kahveci, çaycı, her şey. Hazırladık her şey. Ama kısmet olmadı. Bir ay sonra düğün olacaktı. Geleyim mi?
Hasan abi otur, Hasan abi.
Hı? ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط المستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنزلنا في أعناقهم أغلالا فهي على الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم.